Orçun. Orçun, ben senin babanım biliyorsun.
Evet.
Sen de benim oğlumsun.
Haliyle.
Orçun, ben sana altı yüz kağıtlık bir cep telefonu aldım.
Evet.
Niye aldım?
Eski telefonuma erotik hatları aradım diye sinirlenip duvara attın, kırıldı.
<laughs> Doğrudur.
Sonra senin de aradığın ortaya çıktı gerçi.
Sus lan gerizekalı! Allah'ım ya Rabbim ya! Ne kadar iyi niyetlerle çıktım şuraya ya. Adamı delirtme oğlum. Orçun, Orçun. Orçun, ben sana o cep telefonunu aldım. Çünkü niye? İletişim önemli. Seninle benim aramdaki iletişim de önemli Orçuncum. Bu vesileyle şunu söylemek isterim ki e, Orçun, e, <clears throat> seni seviyorum.
Diyorsun.
Te Allah da senin belanı vermesin gerizekalı. Camış. İnsan yerine koyuyoruz, seni seviyoruz diyoruz. Bu mu lan cevabın oğlum? Senden bir halt olmaz. Bir halt olmaz. Gülistan biz bunu yaptık ama bu olmamış. Vallahi olmamış. Tövbe ya.
Vallahi yapmamış. Vallahi yapmamış.